Hayırdır kardeş?
Ben sahnemiz var dediler de sizle oynayacakmışız bu sahneyi.
Evet.
Ben yapamam. Ben oynayamam.
Yani oyuncu olarak buraya geldiysen niye yapamıyorsun anlamadım.
Ben Memati'ye yanlış yapamam abi. Sen Memati'ye çok kötülük ettin abi.
Ya o çok geride kaldı canım benim ya. Bak on iki on üç sene geçti üstüne. Şimdi başka bir setteyiz. Baş... Bu arada onlarca çalışma oldu.
Ama benim beynimi öyle kazındın abim sen ya. Hakkını helal et ne olur ya. Hocam yönetmenim ben yokum. Kusura bakma abim. Memati'ye yanlış yapamam abi.
Yani sağ olsun.
Burayı başkası oynasın abi. Olmaz. Olmaz abi.
Hayırdır kardeş?
Ben sahnemiz var dediler de sizle oynayacakmışız bu sahneyi.
Evet.
Ben yapamam. Ben oynayamam.
Yani oyuncu olarak buraya geldiysen niye yapamıyorsun anlamadım.
Ben Memati'ye yanlış yapamam abi. Sen Memati'ye çok kötülük ettin abi.
Ya o çok geride kaldı canım benim ya. Bak on iki on üç sene geçti üstüne. Şimdi başka bir setteyiz. Baş... Bu arada onlarca çalışma oldu.
Ama benim beynimi öyle kazındın abim sen ya. Hakkını helal et ne olur ya. Hocam yönetmenim ben yokum. Kusura bakma abim. Memati'ye yanlış yapamam abi.
Yani sağ olsun.
Burayı başkası oynasın abi. Olmaz. Olmaz abi.